Selam, bugün e, P on sekizin sunucusuna gireceğiz. Oo, girdi. Girdi. Oha. Biri var mı burada? Girdi girdi. Bir dakika. P sekiz yüz sekiz yazdım. Meşaleler var burada. Biri var mı? Lan! Yukarıdan bir şey düştü. Ok düştü yukarıdan. Oh. Yukarıdan ok düştü. Çok korkuyorum. Burada meşaleler var. Onu takip etmeliyim. Evet, meşaleler devam ediyor. Bir takip edeyim ben. En iyisi. Evet, burada tuzak kapısı var derken orada bir şey düştü. Burada tuzak kapısı var. Bakacağım biraz sonra. Bir şey yok. Polis sekiz yüz sekiz sunucuda değil. İşte tarafa düştü. Neyse. İlerleyeyim, arkama bakayım. Evet, orada. Dikkatli dikkatli gitmeliyim. Ha, zıpla. Yürü yürü yürü. Ha, orada ev var. Ev var, ev var. Bir olabilir. Yavaşça gitsem. Yıkık bir ev var. Buralar yanmış. He? In deep. Yani aşağıda demek. Yavaşça girim. Ölüyordum. Ölüyordum lan. Buradasın. Buraya yazdım. Gir kapıyı kapat. Suyun altında bir, ol, bir şey olmalı. Yavaşça. Evet, sandık var. Sandık var. Hemen boğulmadan. Tahta, kılıç, kazma ve bir tane de kitap var. Kitabın içinde bir şey yazıyor. Büyük ihtimal. Pala sekiz yüz sekiz sunucuya girdi. Lan. Oyuna girdi. Kitabı koyayım. Bu dünyada olma çok. Burada gelişemem. Elim saptı.
Çok korkuyorum. Ne demek istiyorsun? Adamsansa karşıma sık. Bakalım gelecek mi? Ha, bir tane ok düştü. Yukarıda. Ağacın yukarısında. Gizlen gizlen. Buradasın. Bir şey yazmıyor ama. Yazdıklarım niyeyse glitchli görünüyor. İnşallah videolar böyle değildir. Neden benim saldırdın? Sonuç ya. Çok korkuyorum. Bir şey yazmıyor hala. Bir şey yazmıyor. Korkuyorum. Saklanayım da öldürür yoksa beni. Yanına çıkayım. Bu ağacın yanına. A F K mı bu? Lan yok oldu. Yok oldu. Benden kaçma. Düşman değilim. Lan ok attı. Ok attı. Ağaçlar yanacak. Öleceğim eninde sonunda. Buradasın. Biliyorum. Lan ölüyorum. Hayır. Öldüm. Lan sunucuya girdiğimde olduğum yerdeyim. Ben ilk defa sunucuya girmiştim. Biraz önce girip bırakmıştım. O oraya bir şeyler yapmış. Nereden gelmiştim ben? Burada gelmemiştim. Bak yapma. Düştüm. Hemen gideyim. Hatırladım, buradan mıydı? Buradan yedi biliyorum. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim. Burada olmak istiyorum. Arkadaş olmak istiyorum dedim. Konuşayım. İşte buralardaydım ben. Meşaleler burada olmalı. Evet evet anne. İşte burada buldum. Hemen yanına gideyim. Ha, işte tuzak kapısı var. Buradan idi. Gidelim. Buradan idi.
İşte geldim. Eşyalarımı almış. Karşıma çık. İnşallah, inşallah set böyle görünmüyordur sizde de. Videoda. Evin önünde ya. Çok korkuyorum, ellerim titriyor. Oh. Oh. Gelmiyor. Lan. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşmek üzere. Attı beni sunucusuna. İçin, part iki gelmesi için beğenin. Bay bay.